Evet, aradan sonra yeniden birlikteyiz ve tabii ki maçlarımızı konuşacağız ama ön, onun öncesinde e, lejyonerlerimiz derler. Yurt dışında futbol oynayan genç çocuklarımız, gençlerimiz e, başarılı performanslar e, gösteriyorlar.
Yani
Onunla ilgili bir yüzücümüzün haberini vereceğiz. Yine bir de jimnastikçi.
jimnastik.
Önce futbolculardan başlayalım. Süleyman, Ahmet Sivri ve Tahsin. Süleyman ve şey Omonya'da oynuyor.
Omonya.
Ahmet Sivri İskenderunspor'da, Türkiye Ligi'nde başarılı bir hafta tamamladılar galiba gene.
Evet evet. Yani geç hafta nazar değmesin. Üçü de başarılıydı Can Hocam.
Evet.
Ee, Süleyman yanılmıyorsam ilk kez gol atmış olabilir. O, zaten yeni gitti Omonya on beşe.
Evet.
Kendisini hemen gösterdi ve kısa sürede on birin ilk değişmezi olmaya başladı ve golünü de attı.
Değişmez oldu.
Maçı kaybetti takımı ama takımının tek golü Süleyman'dan geldi. Yani takım arkadaşlarından müthiş sevgisi vardı Süleyman'a. Belli ki yani Süleyman kendini erken kabul ettirdi, sevdirdi o takıma.
Sevdirdi.
Tahsin artık Omonya on dokuzun yıldızı. Yani takımın neredeyse o şekillendiren isimlerden biri. Kanatta sürekli hem asist yapardı ama bu yıl skora çok fazla katkı yapmaya başladı. Nazar değmesin. Golünü bu hafta da attı. Aris'i yendiler. Gollerden biri Tahsin'dendi. Geçtiğimiz hafta da atmıştı.
Evet.
<clears throat> Ahmet Sivri de İskenderunspor, Türkiye ikinci Lig Kırmızı Grup. İskenderunspor'un on birinde değişmez isim oldu.
Değişmez gibi. Türkiye Kupası maçında izlemiştim kendini.
Evet, yani bu hafta yılların Sarıyer'ini, bir döneme damga vurmuş Sarıyer'ini evet iki bir mağlup ettiler.
Başarılıydı. Evet tabii. En üst ligde mücadele etmiş bir takımdan bahsederiz.
Gollerden biri Ahmet Sivri'den de ilk e, skoru iki sıfır yapan gol Ahmet Sivri'den geldi.
Evet. Çok güzel.
Yani üçünü de tebrik etmek lazım. Onların da başarılarını söylemek lazım.
Söylememiz lazım. Bunları e, tabii ki en azından e, takip ettiğimizi, sağ ol sen de katkı koyuyorsun.
Gerek.
Senin sayende e, izleyicilerimiz zaten aileler mutlaka bilgi sahibi.
Estağfurullah. Bilir.
Ama e, Ahmet Sivri'yi, diğer oyuncularımızı merak eden futbol severlerimiz de bilgilendirilmiş olsun.
Mutlaka vardır.
Evet. E, tabii tabii tabii.
Yani örnek rol modeli olur bu, bu tip futbolcular.
Yani e, başarılı olmalarını e, canı gönülden diliyoruz. Umarız aynı başarılar e, gelecek haftalarda ve yıllarda devam edecek diye düşünüyoruz.
Devam eder.
Scoreboard olmadığı için iki bin yirmi iki Kasım ayından beri ülkemizde yüzme yarışları yapılmıyor ama başarılı bir yüzücümüz Türkiye'de kendini e, gösteriyor.
Yüzme. Yani Ee, şimdi sadece Baran Cem Aykut'tan bahsediyoruz ama başka yüzücüler de şu anda orada var ama Baran kat, iki yarışa katıldı.
Evet. Evet.
Rekorlar iki yarışta da K K D C rekoru kırdı. Bu çok önemlidir. Bu rekorları kırarken Türkiye yüzme barajlarını geçti. Yaş U on dört U on beş yaş grubu barajlarını geçti.
Çok güzel.
Ben Baran Aykut'u ve antrenörünü tebrik ederim.
Yani biz bunları söylerik, gurur duyuyoruz.
Tabii ki.
Mutlaka söylememiz de gerekiyor. Bu çok önemli bir haberdir bunlar. Ee, yazılı basında da zaten çıkıyor bunlar. Ama işin ilginç tarafı, benim dikkatimi çeken bir yılı aşkın bir süredir bu ülkede yüzme yarışı yapılmıyor ama yani bu ülkeyi yönetenler, sporu yönetenler Allah aşkına bunları duysunlar.
Yüzme yarışı yok ve bu başarılar geliyor.
Yani bu çocuklarımıza yazık.
Yani çocuklar herkesin gözüne gözüne gösteriyor. Biz buradayız, varız.
Evet.
Yani önemli bir başarı. Yani Baran Cem Aykut'un orada rekorlar kırıp Türkiye yaş grubu barajlarını geçmeli, geçmesi çok büyük bir başarıdır. Zaten mesela Doğukan var, işte ülkedeki sıkıntıdan dolayı Doğukan aylardır Kayseri'de hazırlanıyor.
Evet.
O da önemli hedefleri var, ciddi hedefleri var. Kayseri'de o da antrenmanlarını profesyonelce sürdürüyor.
E tabii yani bu, bu scoreboard olayı, ihale olayları bizim ülkemizde bıktı bık usandırdı artık. Yani ne zaman ihale, ne zaman. İşte para yoktur da para bulunca ihaleye çıkacak diye insanlara doğruyu söylesinler.
Doğru.
Bana göre budur yani.
Olay o.
Yoksa yani para varsa bu ihalenin için neyi, dünyayı mı alıyoruz ya?
Niçin çıkılmasın?
Bir scoreboard alacak.
Yani stat, futbol stadında yok ama esas yani futbol stadında bir türlü maç oynanır ama artık söylenmez ama bu yüzmede kesinlikle gerekli.
Futbol stadında dikkat, dik, dikkat edersen artık söylemem. Futbol sonuçta öyle böyle futbol oynanıyor bu ülkede ama yüzme yarışı yapılamıyor.
Yapılmıyor, yapılamıyor.
Bu yüzden.
Yani bu büyük bir sıkıntı, ciddi bir eksiklik.
Yani yüzmeci sporcular, yüzme federasyonuna ayıp, yüzme sporuyla ilgilenen sporcularımıza ayıp, başarılı sporcularımıza ayıp, ay onların ailelerine karşı yapılan ayıp, her türlü ayıp, her türlü ayıp bilmiyorum yani.
Ay,
Bunun bunun başka bir izahı, başka bir izahı var mı onu e, düşünemiyorum.
bu spora gönül verenlere
Şimdi yine Hasan Sapsızoğlu'nu da kutlamak isterim. Çünkü seksen yediden beri spor basının içerisindeyim. Mutlaka Jimnastik Federasyonunu büyük katkılar veren e, yöneticileri olsun, başkanları olmuştur.
haberleri için
Onlara da saygı ve sevgiyle rahmet olmuşsa Allah rahmet dileyelim. Selamlıyorum. Ama iki bin otuz iki yılına ülkemizden olimpiyatlara sporcu göndermek için e, hedef kondu.
hedef kondu.
Bu önemli bir hedef. Nida isminde bir
Nida Toko.
e, sporcumuz. Onunla ilgili nedir son durum sevgili Soydan?
E şimdi hocam yani Hasan Sapsızoğlu'nun Jimnastik Federasyonu Başkanı olmasından sonra yani kaydettiği aşama federasyonun ortada on bine çocuk hedefi var.
Mutlaka tabii ki.
Şu anda altı bini geçtiler. Yani bu kısa süre içerisinde böyle bir hedef. Şu anda otuza yakın noktada ülkede jimnastik salonu var ki salonlar yetersiz. Üstelik federasyonun atıl durumda olan devlete ait, belediyelere ait veya kitlere ait ambarları, garajları talebi var. Ki versinler, tahsis etsinler.
Versinler genlerde bu.
Jimnastik salonu. Mesela Mağusa'da standartların çok altında antrenman yapıyorlar. İşte mesela aletli jimnastik yapılacak. Çocuğun kafası veya ayağı havaya kadar tavana vuruyor.
Hmm.
Yapılamaz. Olmaz.
Evet.
Mağusa'dan, Akdoğan'dan insanlar çıkıp mecburen sürekli pazar günü Lefkoşa'ya salona geliyorlar. Şimdi mesela Mağusa'da federasyonun boş atıl durumda olan Ulaştırma Bakanlığı'na ait ambarlar var, talebi var ama bir türlü verilmiyor.
Vermiyor, verilmiyor.
Verilmesi lazım. Ee, bunun en güzeli, bu federasyon bu binaları gençlik için, ülke için, spor için kullanacak.
Kullanacak, verimli bir şey için kullan.
En güzel örnek Akçay.
Boş.
Akçay'da hocam şu anda e, Kooperatif Merkez Bankası güvendi.
Evet.
Kemal Ataman Genel Müdürlüğü'ndeki Kooperatif Merkez Bankası güvendi. Federasyona ve Akçay Muhtarlığı'na tahsis etti. İ M C usulüyle, bakın İ M C usulüyle, işte geçen hafta yine Hasan Sertoğlu da katkı koymuştu demiştik.
Hmm.
Müthiş bir tesis şu anda bitme aşamasına geldi. İşte yan taraftaki Çeliksan'dan tut Akova, e, Akçay'daki, Güzelyurt'taki bölge insanından, işçisinden kimisi alın terini koydu, kimisi malzemesini verdi, kimisi adam gönderdi. Yani herkes bir şekilde katkı sağlaya sağlaya federasyon ve muhtarlık işbirliğinde şu anda oradaki nur içinde yatsın Birkan Uzun'un da adının olduğu hem bir kompleks olacak, Mehmet Erge kompleks içerisinde Birkan Uzun jimnastik salonu ve oraya salon içerisine şampiyon meleklerimizin resimleri yerleştirildi.
Evet. Güzel.
Böyle de bir anlamlı düşünce de oldu. Müthiş bir yatırım oldu burada.
Evet.
E yani bu insanların önünü açacak. Niçin açacak? İşte ona geliyorum. Nida Toko. Bu çocuk yedi yaşında Türkiye birincisi oldu. Yani bu müthiş bir başarıdır.
Tabii.
Türkiye Jimnastik Federasyonu'nun yanında yakın ilişkileri olan e, Jimnastik Federasyonumuz E, o bağları kullanarak sporcularımıza ve antrenörlerimize kamp olanağı sağladı. Şu anda e, büyük ihtimal rutine dönüşecek.
Evet.
Her ay beş günlük İzmir'de, İzmir'de Artistik çünkü Türkiye Jimnastik Federasyonu'nun orada yapılıyor bu kampları.
Hmm.
beş günlük kamplar olacak. Yani bu başarılar böyle gelir. iki bin otuz iki yaz olimpiyatlarına bu en azından tabii sadece Nida değil başka sporcular da var ama özellikle Nida özelinde ki Nida o da sponsorluklarla Nida'nın oraya gitmesi falan antrenörlerini mesela işte Nida'ya da işte sporun içerisinden gelen Ali Başman sponsorlukta bulundu bildiğim kadar.
Bu sporcuyu yetiştirmeye çalış. Evet. Mutlaka. Tabii tabii. Kolay değil. Gayet güzel. Allah razı olsun diyelim. Yani bu spora katkı veren insanlar olmasa ülkemizde yani bu sporun yaygınlaşması, gelişmesi, belki konuşulması bir o kadar daha zor olacak.
Tabii zor olacaktı.
Yani
Şimdi işte bu yani bu Nida hocam Nida'mız bu çocuk bu olimpiyat hedefine ulaşabilecek kapasitede. Zaten Türkiye'deki hocalar da bunu gördü. Hem bizim antrenörlerimiz orada kampta kendi seviyelerini yukarıya çekecekler.
mutlaka onun için davet ediliyor. Hem sporcumuz yetişecek.
Daha profesyonel ortamda hem de sporcumuz, sporcularımız yetişecek.
Zaten hedef koymazsan, bir başarıyı yakalamak için hedef koymazsan hedefsizlik en kötü şeylerden biridir spor açısından.
Olmaz. Tabii ki.
Dolayısıyla hedef koyacaksın ki ulaşma e, durumun olabilir. Belki ulaşmayacak, belki ulaşacak ama ulaşırsa ne kadar güzel olacak.
Hocam hedef önemlidir. Mesela yıllar yani işte Hasan Sapsızoğlu Başkan'daki K K D C Jimnastik Federasyonu yönetimi ilkleri gerçekleştirdi. Birçok ilk yarışmalar yapıldı. Mesela örnek ortaokullar arası iki yıldır işte düzenleniyor. Bu yıl üçüncüsü yapılır. Ne oldu? Rus Ortaokulu iki yıldır şampiyon, hep hedef koyuyor ve şu anda Rus Ortaokulu'nda jimnastik sürekli antrenman yapılıyor. Orada Nagihan Hoca'nın büyük özveri göstererek sürekli orada mesela o bildiğim için onu söylüyorum.
Çok güzel.
Başka okullarda da okullar şu anda jimnastik yarışmalarına da hazırlanıyor.
Evet.
Yani hedef korsanız dedi yani her yani sadece işte olimpiyat hedefi değil okullar için de hedefler kondu.
Olur. Tabii tabii tabii.
Bu yıl kulüpler bazında düzenlendi.
Hedefin
Kulüpler şu anda birinci olmak için yarışıyorlar.
yani hedefin büyüklüğü tabii ki önemli ama hedefsizlik küçük hedeften daha kötüdür.
Tabii ki tabii ki küçük küçük hedefler büyük hedefi de getirir.
<laughs> Önemli olan tabii damlaya damlaya göl olur derler büyüklerimiz.
Aynen.
Ama tabii ki bu bazen bizim çoğu yerlerde sözde kalır. Yani biz damlaya damlaya göl oluru değil de bir anda
Yukarı o
coşmasını isterik. O olmaz öyle bir şey. Yoktur öyle bir şey. Neyse, Nide'ye de başarılar.
görsel olur, şu olur. Aynen ona da başarılı.
Evet, Nide'ye de başarılar dileyelim. Ailelerini kutlayalım. Kutlayalım tüm sporcularımızın.
E, bu akşam dört maç var, gece maçı.
Evet, gece maçı.
İlk kez aynı anda dört gece, yani ilk kez ben hatırlamıyorum.
Dört maç.
İki maç hatırlıyorum, üç maç da olmuştur galiba ama dört ilk kez.
Dört.
E, Çetinkaya Yeni Cami Atatürk'te,
Doğuda, merkezde, batıda, Girne'de, her tarafta maç.
Girne'de, şu şey, evet, evet, her tarafta maç. E, gecenin önemli maçlarından bir tanesi başkent derbisi olarak nitelendirebiliriz belki.
Gece. Yani o yani bence geçmişte kaldı ama Yeni Cami Çetinkaya, o içinde yaşayanlar hocam onu yaşıyorlar.
Geçmişte kaldı o derbi. Mutlaka yaşıyor da şu anda yani benim gerçek bir şeyim var bu konuda son yıllarda.
Sayı az olsa da
Yani ülkelerde doğrudur. Derbiler var. Mesela Galatasaray Fenerbahçe derbisi pazar günü oynanacak, o da derbidir. Barcelona Real Madrid derbidir. Atletico Madrid şey Real Madrid derbidir.
Real Madrid.
Ee, ama bizim ülkemizde bana göre şu anda, yani bugün itibariyle, yarın bilmem, bugün itibariyle e, Türk Ocağı Doğan Türk Birliği derbisi vardır. Onun da şeyi düştü.
Yani bu yıl için o da bu yıl e, Dumlupınar Mağusa Türk Gücü derbisine döndü olay.
Onun da şeyi düştü. O bile düştü. Evet, evet biraz da ona geldi.
O Mağusa'ya kaydı olay ama yani geçen sezona kadar Doğan Ocak
Evet, evet. Tabii evet, yani bu ne isterse olsun umarım ve dilerim tabii ki bu derbilerimizin sayısı artar.
Leymosun derbisiydi.
Futbolumuzun gelişmesi açısından çünkü önemli bir, evet, öyle özel bir maçtır.
Çetinkaya Yeni Cami özel bir maçtır bana göre.
Ee, nasıl değerlendiriyorsun?
E, Çetinkaya, e, Turan'ın Altay faktörü diyelim. Bir de Kemal'ın ortaya çıkmasıyla çok önemli bir galibiyet aldı Karşıyaka deplasmanından. Yani o yadsınamaz bir gerçek.
Tabii mutlaka.
Yani açıkçası ben öngörmemiştim. Ha nedir?
Zor bir...
Karşıyaka'da Erdoğan kalede yoktu.
Hmm.
Necdet de kırk yaşındaki yedek kaleci. Haklı o da, yani hiç maç oynamadı. Sadece antrenmanlarla idare eden bir adamdı.
İdare eder.
Londra kökenli ama yıllarca burada geçmişte Hamitköy'de de oynadı. İşte B T M liglerinde falan oynadı. Öyle bir alternatif olunca o şans buldu. Hatalı goller yedi ama diğer tarafta da Kemal tam bir maçın adamı gibi bir şey oldu. Penaltı kesti. Gol atağını başlattı. Asist yaptı. Kurtarışlarla takımını ayakta tuttu. Yani böyle Çetinkaya'nın şimdi mesela sağ bek e, e, düzeltiyor. Sol bek Recep yok.
Sol bek Recep yok.
E, göbekte Batuhan yok. Burak yok. İki stoper. Ön libero ve orta saha merkez.
Behiç yok.
Behiç yok. Dört önemli isim yok.
Çağdaş ayrılıyor galiba takımdan.
Çağdaş da bıraktı. O yok. Solda Recep'in alternatif pozisyonunda olabilirdi.
Evet.
O yok. Yani daralan bir kadro olacak. Yani merkez stoperde Tunahan, Ali tercih olup solda Agit oynayabilir. Agit'i tabii stopere de çekebilir. Ama sol bek oynama özelliği olan zaten esas mevkisi o.
Hmm.
Ama son yıllarda Çetinkaya da stoper oynuyordu. Böyle bir sıkıntılı durumu var. Sağda alternatifi var. Aşkın, Hamit Olay var Çetinkaya'da ama o merkezde sıkıntı olabilir. Çetinkaya çok eksik. Buna karşı moralli. Yeni Cami ise tam tersi e, moralsiz.
Evet.
Uzo ne kadar verimli olacak? Sakat oynarsa onun durumu meçhul, zaten Çavuş yok. Genç oyuncular bir çöküş dönemi içerisinde. Ama bu Çetinkaya derbisi onları maça ayrı bir motive edebilir.
Edebilir.
Çünkü e, sosyal medyada gördük. Yeni camiciler böyle bir kendi aralarında toparlanma. Diğer tarafta Çetinkayacılar da yani bu maça özel bakarlar. Geçmişte de iki takım arasında böyle yaşanan, yani futbolun içerisinde olan renkli atışmalar diyelim, olaylar.
Evet, evet.
Bu yani önemli bir maç. E, kestiremem açıkçası ben bu maçta hocam. Çetinkaya o kadar eksik olmasına rağmen yani sonucu kestiremem.
Ben de, ben de. Ben de, ben de.
Yani gerçekten yani iki takımın da iyi oynama, iyi futbol oynama özellikleri var.
E, evet.
Hava şartları ne getirecek o vakit, rüzgar işi olumsuz etkileyebilir mi?
Yağmur olacak mı?
Yağmur olacak mı?
Şey, ama gecenin önemli bir maç. Bana göre Yonpaş Dumlupınar Miracle Karşıyaka'dır. Bana göre yani ben öyle değerlendiririm. Bu akşam için söylüyorum.
Yani şimdi Karşıyaka tam böyle rayına girdi gidecek dedik. Cihangir'i tek takan e, yok, Erdoğan şeyden dolayı, e, kamu sınavından dolayı yani bu maç oynayacak diye biliyoruz bir aksilik yoksa.
Kalecisi de yoksa işi zor tabii. Çünkü Erdoğan yoktu. Geçen hafta, bu hafta oynayacak. Evet. Evet.
Yani kamu sınavına gireceği için öyle bir tercih yaptı mı? Yani maça gitse sınava giremeyecekti. Haklı o da, yani yeterlilik sınavıydı.
Tabii yok yok. Haklı haklı. Hmm.
E, Dumlupınar şimdi Mert yok. Geçen hafta Mertsiz de kazandı. Deplasmanda kazandı. Gollerini de yine buldu. İşte Cedric döndü. Zaten o çark orta sahada çalışmaya başladı.
Hmm.
E, Osman oynayacak, cezalıydı. Onun cezası bitti. Moralli bir Dumlupınar. Buna karşı moralsiz bir Karşıyaka. Karşıyaka'nın tabii ki e, sonucu etkileyecek oyuncuları var ama en önemli oyuncusu bana göre yok. Sezonun yani şu ana kadar geçen bölümde Karşıyaka'nın en iyi ismi Diatta, kırmızı kart cezalısı.
Hmm. Evet. O önemli.
Diatta'nın olmaması büyük eksiklik Karşıyaka adına. Ne kadar Erdoğan kalede önemliyse Karşıyaka için Diatta da içte önemlidir. Yani Dumlupınar ben galibiyete, yani zirveden de uzaklaşmama adına bu maçta galibiyete yakın görürüm.
Faul. Evet. E, Girne'de olmasına rağmen ben de Cihangir'i Türk Ocağı karşısında galibiyete yakın görüyorum ama tabii oynanmamış maç, kazanılmış maç değil.
Değildir. Aynen.
Evet, bu maçla ilgili düşüncelerin ne?
Ee, şimdi Cihangir lider, tek, yani tek beraberlik, o da yani futbolun artık yani olacak, kaybetmeyeceksin, berabere kalmayacaksın diye bir şey yok.
Aldı başını gider. Tek tek beraberliği. Evet.
Bir o gün beraberliği oldu.
Karşıya karşıya oldu. Beraberliği oldu.
Yani Ocak eksik, yani zaten eksilen, daralan bir kadro yapısı. Zaten geniş bir kadrosu yoktu. Kaliteli ayakları daha sınırlı sayıda. Geçen hafta da birebir rakiplerine karşı kaybettiler. Yeni Boğaziçi karşısında bir gol düellosu yaşadılar.
Hmm.
Öne geçmelerine rağmen kaybettiler. Yani bu büyük bir darbe oldu bence Türk Ocağı'na. Yani demoralize olmuş durumdadırlar. Bu Cihangir bence bu akşam kazanır yani bir sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum açıkçası.
Kazanır. Evet. Ve e, gör, konuştuk ama bir de e, evet.
Yani hava ve saha şartları biraz sıkıntılı olabilir ama
Evet. Lefke China Bazar Gençlik Gücü maçını teknik direktörün düşüncelerini aldık Derviş Hoca'nın ama e, sen maçı nasıl değerlendirirsin kısaca?
şimdi e, Lefke Karadağ da her zaman farklı oynar. Bu, bu yıl ilk başlarda biraz sıkıntı yaşasalar da Karadağ'da da toparlandılar.
Toparlandı da.
Puanlarının birçoğunu yine Karadağ'da aldılar. Deplasmanda da çıkardıkları puanlar var ama Karadağ'dan aldıkları kadar değil. E, China Bazar Gençlik Gücü ise <coughs> yaşanan eksikliklerden dolayı daralan bir kadroyla mücadele etmek zorunda kaldı ve o sezon başında Derviş Hoca'nın oturttuğu on bir kurduğu şablon dağıldı.
Hmm.
O şablon dağıldıktan sonra sıkıntılar yaşadılar ama yeniden bir toparlanma trendi içerisindedirler. Şimdi Mustafa Yaşınses ve Arif Uysal transferleri bence mevcut kadroya bir moral güven aşılamıştır.
Mutlaka mutlaka.
Yani ben öyle düşünürüm.
Hoca da aynı sen söyledi zaten.
Evet, bu akşam da yani Lefke çok zorlu bir deplasman. Gege'nin avantajı Lefke'de Mustafa Tahsildaroğlu oynamayacak. Yani Mustafa pek böyle ön plana çıkmasa da, böyle basında pek ismi geçmese de tam bir görev adamıdır.
Evet. Görev adamı.
Sağ bekte baktığınızda sürekli Mustafa vardır. Yani Murat Hoca kadroyu yazarken sağ bek bellidir orada. İşte Mustafa Tahsildaroğlu oynayacak o noktada. Ve işini de iyi yapan bir adamdır.
Evet.
İleriye çıkıp hücuma da destek verir. O bu akşam yok. Gege'nin de kanatları iyi.
Evet.
İbrahim Köse muhtemelen solda oynayacak.
Ve Hasan Akkuyu.
Hasan Akkuyu diğer tarafta. Şimdi İbrahim Köse'yi marke edecek adam. Sonuçta atıyorum bir Yakup'u da koysanız, bir Aykut'u da koysanız o noktada Mustafa kadar verimli olmayabilir. Çünkü o mevkiye alışkın değildir. Gege o avantajlarını kullanabilir. O avant-, yani bunu avantaja dönüştürebilirse Karadağ'dan galibiyetle dönebilir. Ama Lefke'nin de evinde oynadığını unutmayalım.
Tabii.
Karadağ'da her zaman Lefke galibiyete bir adım önde başlar.
Zor. Evet. Bu hafta pazar maçı yok ama cumartesi maçlar, yani yarın saat ikide gündüz maçları.
Evet.
Alsancak Yeşilova M T G.
Yani Yeşilova son haftalarda çıkışta özellikle başkenti çok sevdi.
Son iki maçı sevdi, aldı ve Yinjami moralli.
Çetinkaya Yeni Cami'yi yendi, bir toparlandı, kendine geldi, moralli, bir güven geldi.
Bence iyi de oynadı ama Mağusa Türk, Mağusa Türk gücüne karşı oyun yeterli mi onu bilemem.
İyi de oynadılar. Yani yani şu anki rakip Mağusa Türk Gücü her hafta bu hafta Göçmenköy karşısında biraz yani maçın başında ve sonunda gol buldular. Ee, diğer maçları gibi farklı geçmedi ama zaten onun Göçmenköy onunla yani o kadar rahat geçmeyeceğini biz de söylemiştik. Çünkü Göçmenköy çok dar alan kadrosuna rağmen iyi bir takım ama Mağusa Türk Gücü sonuçta sürekli alternatifi var. Düşünün Arif'i verebilecek kadar alternatifi olan bir takım.
Evet, tabii tabii.
Yani deplasmanda olsa da Mağusa Türk Gücü bence bu maçı alır hocam.
Alır.
Bir Vakkas olmayacak üstelik şeyde e, Yeşilova'da Vakkas çok önemli bir adam.
Ee, mes- evet, Yeni Boğaziçi, aman Yeşilova'da o önemli eksik. Evet.
O da olmayacak.
Son iki maçı önemli olarak gördüğüm için sona bırakayım ama Mesarya Doğan Türk Birliği maçı nasıl değerlendirin?
Şimdi
Mesarya Doğan Türk Birliği maçı yarın e, tabii gündüz maçı.
Paşaköy'de.
Evet.
Şimdi Mesarya kendi evinde genelde ağırlığını hissettiren bir takımdı. Ancak bu yıl o özellikleri biraz gitti. Ee, özellikle de Mağusa Türk Gücü'ne karşı aldıkları o ağır mağlubiyet kendi evlerindeki o şey ortamını bozdu. Doğan Türk Birliği ise yani yarıştan erken koptu ama işini yapıyor. Kafalar rahat. Rahat bir aslında Doğan Türk Birliği güç dengelerini teraziye korsak bu maçı kazanır.
Evet.
Ama Mesarya hırs yapar evinde. Sonuçta kaliteli ayakları var, iyi bir kalecisi var. Ercan'ından tut, Yusuf'u, Mert'i, Okan'ı var. Yani önde Lukman, yani fena bir kadrosu yok. Çağlar var orta sahada. Yani iyi deneyimli oyunculara sahip bir takım. Ama Doğan Türk Birliği de kaliteli, sürekli sonucu değiştirebilecek, işte son haftaların formda ismi Kenan'ından tutun Faruk var. İşte Savaşan bir Ali Savaşan var.
Evet.
Önemli isimleri var. Yani terazide Doğan Türk Birliği ağır görünür ama yani mesela da bu maçtan puan çıkarabilir, puan puanlar. Sa, e, hava şartları da bence belirleyici olacak bu maç için.
Ee, son dört dakikamız, ikişer dakika ayıralım. Küçük Kaymaklı Yeni Boğaziçi.
Yani alt sıra adına dönüm maçı, yani kritik bir maç.
Önemli maç. Geçen hafta Yeni Boğaziçi yendi, kazandı.
Evet, ilk galibiyeti aldı.
İlk galibiyetini aldı. O moralle gelir Russo'ya Kaymaklı karşısında bir şeyler yapabilir mi?
Yani bence yine yabancı oyuncular belirleyecek. Geçtiğimiz hafta benzer yorum yapmıştık Yeni Boğaziçi Türk Ocağı maçı öncesinde ve Yeni Boğaziçi'nde Umar ve Osman birer gol atarak bence galibiyete önemli katkı koydular.
Evet.
Ee, şu anda tabii Osman sakatlandı mı bilmiyorum. Daha erken oyundan alındı. Umar on bir tamamladı. O konuda bilgiye ulaşamadım açıkçası.
araştırmadım. Eğer bir sıkıntı yok ve Osman oynar, diğer tarafta Umar da oynarsa Yeni Boğaziçi'nin kazanmaya şansı var diye düşünüyorum. Sonuçta Ramadan gibi, Turgut gibi de önemli hücumcuları var.
Evet.
Ha, savunmada özellikle kalecide sıkıntı yaşayabilirler. E, genç kaleci İsmail sonuçta iyi, çok yetenekli bir kaleci ama sonuçta yaşı küçük, böyle atmosferi yüksek bir maçta nasıl performans verir bilemiyoruz. Ama bir de önemli eksiği var. Olgun, olgun savunma veya ön libero bölgesinde takımın yani katkı koyan önemli bir futbolcu konuma geldi.
Hmm.
Yeni transfer olmasına rağmen olmayacak. Ama işte karşıda da Kaymaklı'da çok önemli iki eksik var.
Hmm.
Kaptan Mehmet Kaysısı sarı kart ve kaburgası kırıldı.
Evet.
Rıfat
E, gol yükünü de çeken isim.
e, Rıfat yani orta yarat yani şu anki Kaymaklı kadrosundaki en yaratıcı isim bence Rıfat diye ve Hasan Hoca'nın elini güçlendirdi. Her mevkide de oynayabilecek özellikteydi. Hücum bölgesinde de dediğiniz gibi gol yollarında da kilidi açan futbolcu konumundaydı. Uzaktan attığı şutları ayrı sol ayağıyla. Rıfat'ın olmaması Kaymaklı'da büyük handikap. Diğer taraftan e, kaptan da yok. Yani bence Yeni Boğaziçi Russo'dan çıka, yani çıkabilir. Ama Kaymaklı da tabii ki evinde oynayacak. Russo da oynayacak. Bu maçı telafi etmek isteyecek ve mutlak kazanması gerekir çünkü sekiz puanda.
Geçen haftaki yenilgiyi unutturmak istemiyorum. Evet. Durumu kritik.
Çok yani tahmini, skor tahmini yapılması zor bir maç açıkçası.
üç üç neticeli bir oyun ama ben Kaymaklı'yı bir adım daha önde görüyorum. Onu söyleyeyim. Ee,
Yani Felix ve Billy'nin performansı da
mutlaka belirleyici olur. Yabancı oyuncuların performansları her zaman belirleyicidir. Ee, yine önemli bir maç. Göçmenköy Pera Gençler Birliği. Geçen hafta Küçük Kaymaklı'yı mağlup etti.
evet.
Pera Gençler Birliği. Küçük Kaymaklı'yı yendi.
Tabii e, Gençler Birliği
Kimi yendi? Ha. Geçen hafta Kaymaklı.
Küçük Kaymaklı deplasmanda yendi, döndü kendi evinde Mesarya'yı.
Tabii tabii. Doğru. Mesarya'yı da yendi. Doğru. İki hafta iki hafta üst üste e, galip gelen bir takım.
Yani iki bire bir rakibini evet, önce Küçük Kaymaklı deplasman, Abbas Hoca'nın o gitmeye gelme olayı ve dört gollü önemli bir gol.
Özellikle doğru. Gitme gelme olayı. İyi ki bak e, yönetim doğru bir karar vermiş.
Tabii üst.
Abbas Hoca'yla. Zaten iyi futbol oynuyorlardı. Ama Göçmenköy'de gerçekten bu ligin iyi takımlarından biri.
Yani şu anda o maçı izleyeceğim ben pazar e, cumartesi günü.
Ben de büyük olasılıkla burada olacağım.
Yani Göçmenköy yani Atatürk'ten oynar. M T G karşısında gücünü bence yani bana göre gösterdi. Yani dar daralan kadrosuna rağmen yani Mağusa Türk gücüne karşı bence kötü bir performans sergi, iyi bir performans sergi.
İyi takım ya.
iki sıfır mağlup oldular, o ayrı konu ama yani sonuçta rakip Mağusa Türk gücüydü. Nazım Hoca'nın yeteri kadar oyuna müdahale şansı yoktu. Bu nedenle maçı kaybettiler ama şimdi Atatürk'te bence Göçmenköy bir adım öndedir. Halil Larnaka Gençler Birliği'nde Tabii ki onların da bu çıkışı, morali, Eray'ın çok iyi form tutması, takımın o kafaların rahatlaması, arka arkaya alınan iki galibiyet, morallendiler. Puan çıkarma şansları var mı? Var. Ama yani Göçmenköy kendi evinde bir adım daha öndedir bana göre galibiyete.
Biraz önden. Evet. Evet, teşekkür ediyorum. Son cümlelerin var mı sevgili Soydan? Neler söyleyebilin? Son.
Vallahi ben bu akşam bizim <clears throat> derbimizde olacağım. Spor severleri daha Çetinkaya Yeni Cami derbisi veya işte diğer bölgelerdeki futbol severlerdeki bölgelerdeki bu dört gece maçına ben davet ederim.
Evet. Evet.
Yani gitsinler, çocuklarımızı izlesinler.
Evet, evet.
Mağusa'da maç var, Girne'de maç var, Lefke'de maç var, Lefkoşa'da maç var. Biz Lefkoşa'dakinde olacağız.
Evet.
Umarım bölgelerde de
Düşünsen bir iki üç sene önceydi. Yine Yeni Cami Çetinkaya rekabeti bir maç. Aynı gün, tabii bizde başlar gündüz. Aynı gün gece de Fenerbahçe Galatasaray bir özel radyo kanalında sunucu hep Fenerbahçe Galatasaray maçını. Ben de gazeteye doğru gelirim. Geldim, park ettim, telefon açtım. Dedim abim güzel. Tabii ki Fenerbahçe Galatasaray maçı da konuşulacak ama dedim aynı gün üç saat önce veya dört saat önce Yeni Cami Çetinkaya derbisi var.
oyunun
O ülkede ondan da bahsetseydin keşke. Haberim yok abi falan dedi.
ev olsun.
Ama ee, işte aynı gün değilse bile aynı hafta içerisinde yine bir rastlantı.
Denk geldi.
Yeni Cami Çetinkaya bu akşam pazar günü Fenerbahçe Galatasaray derbisi var.
Biraz.
Sosyal medyada da hep onlar tartışılıyor.
Onlar.
Keşke Fenerbahçe aman Yeni Cami Çetinkaya maçının yankılarını görebilsek.
Keşke.
Sosyal medyada veya diğer takımlarımızın yankılarını.
Yani.
Bazen görüyoruz yani galibiyetten sonra oyuncular işte soyunma odasında e, çığlıklar atıyorlar, sevinçlerini paylaşıyorlar, bunu paylaşıyorlar sosyal medyaya. En azından onu yapıyorlar ve e, sosyal medyada gezinen insanlarımız e, görüyor.
Güzel bir sezon. Görürler. Yani güzel bir farkındalık olur hocam. Yani o konularda var.
Evet tabii ki mutlak o, o önemli işte, o olsun var berikat diyelim.
Ben kapatmadan şey de e, sosyal medyadan da ilgi gittik sonra programımız artıyor.
Tamam.
Teşekkür ediyorum izleyenlere.
Sağ olsun, sağ olsun, sağ olsunlar.
Yorum yapanlara da teşekkür ediyorum.
Sağ olsunlar.
Gökhan Kuzu az önce zaten yorum yapmıştı.
Çok evet. Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Yönetmen arkadaşlarıma da Serkan, Yasin ve Bora olmak üzere onlara da teşekkür ediyoruz.
Evet, onlara da teşekkür.
Ee, haftaya yeniden birlikte olalım. Mutlu bir cuma akşamı diliyoruz. Hoşça kalınız.